Hepsi Beşiktaş'ın âli menfaatleri için. Gerek başkanımızın gerek de Bilgehan kardeşimizin söylediği üzere zaten amaç belli. Ortada çok sıkıntılı bir rapor var. Onu açıklamıyor detaylı. Doğrudur. Bizim yapmamız gereken elimizi vicdanımıza koyacağız. Özellikle cumartesi günü herkes işi varsa işinden, eşi varsa eşinden fedakarlık yapacak. Saat 9.30'da salonda buluşacak. Ve orada rapor dinlenecek, elini vicdanına koyacak, kalbini elinin üzerine koyacak. İbra konusunda herkes hür iradesine verecek. Ama benim şahsi kanaatim şudur ki Beşiktaş'ın geleceği adına benim aldığım rapor şudur. Ben kendi Osman Yorulmaz olarak aynı zamanda divan kurulu üyesiyim. Ben Fikret Orman dönemini kendi adıma ibra etmeyeceğim.
O kadar.
Gerisi
Aynen.
Ve sonuna kadar da mali kongrenin oylamasının sonuna kadar lütfen kalalım orada.
Evet.
Lütfen kalalım. Ya başında kalkmayalım. Yani konuşmalar var, uzadı bilmem ne. Sonuna kadar bekleyelim. Çünkü karşı taraf sonuna kadar bekleyecek. Hep bu böyle olur. Lütfen yani.
Bizim istediğimiz bu zaten.
Evet.
Bu kadar.
Savaşçı armağan ya.
Bir de arkadaşlar bir dipnot daha. Herkes birbirine iletişim halinde olsun. Salonda bütün arkadaşlar aynı tribünde yer alalım. Çünkü şöyle düşünün. Bilgehan kardeşimiz anlattı. Tribünden gelme bir arkadaş. Hakan Aksoy kardeşimizden anlattı. Biz de o grupların içerisindeydik. Eski İnönü Stadı'nı düşünün. Eski İnönü Stadı'nda kapalı tribün nasıldı? Bütün stada hükmederdi.
Efsane kapalıdır.
Evet, işte biz madem ki başkanımızın yanındayız, kongrede efsane kapalıyı salonda tekrar gösterelim arkadaşlar.
Aynen.
Hepimiz aynı anda olalım.
Bravo.